Hayatta bir sloganınız var mı?
Hit dediğine git diyorum diye bir sloganım var. <laughs> Çünkü herkesin hit dediğine ben git diyorum. Böyle çok havalıydı. Böyle hafif Demet Akalın vari gelmeye başlayınca bıraktım onu. İnşallah bizi anlamazlar.
Güzel olur.
Ay ne saçma bir şey ya, bu ne ilkelmiş falan derler.
Evet.
Onu çok istiyorum.
Nasıl böyle?
Yalancı.
<laughs>
<laughs> Evet tabii üzüldün şu an.
Ben hak verdim. Şu an o ayrıldığımıza bile üzüldüğümüz gibi bir yerlere geldim şu an.
Okey tamam peki. Kıvanç geliyorum aşağı. Herkes uçan araba bekliyor. Yıl 2023 olacak, 4 olacak, uçan.
Hı.
Arkadaşım hala ütü yapıyoruz. Kimse kimseyi şey yapmasın. O ütüyü bir kaldırın. Koşmayı da çok seviyorum falan. Yani. <laughs>
Bu haftaki ada sakinimiz yılların radyocusu, podcast ve YouTube sunucusu, aynı zamanda stand-upçı, yani tam bir hikaye anlatıcısı Yasemin Şefik. Hoş geldiniz sinema ve kültür adamıza.
Hoş bulduk. İyi ki çağırdınız beni bu adaya.
Adaya düşseniz yanınıza alacağınız 3 şey.
Kıvanç Tatlıtuğ. Ha, öyle değil değil mi cevaplar? Öznel dediniz. Ben şey yaptım. Öyle değil. Ne bileyim bir denizaltı hani böyle.
Ne almak istiyorsanız, ne almak istiyorsanız.
<laughs> Adaya yani para işe yaramaz. Düşünüyorum. İyi bir aşk isterdim ya ama kim olduğunun önemi yok şu anda.
Hı.
Aşk lazım. Bir de ikinci bir aşk lazım çünkü onunla muhtemelen sıkılacağım. İkinciyi de isterdim.
Çok iyi.
Bir de olabildiğince kitap toplardım yanıma. Buranın da tabii bende etkisi yüksek. Böyle algımı bozdu bir anda. Öyle. Müziği kendim yapardım.
2 aşk, bir de kitaplar.
Evet, evet, evet.
Şahane.
Çıkınca zaten yeni kitaplar yazacağım için iki aşk bence güzel gider. Memnun aşk diye.
<laughs> Bence de güzel.
<laughs>
O zaman kum saatimiz başlasın. Sizi hayatta bir adım öne taşıdığını düşündüğünüz şey nedir?
Bütün hayatım boyunca mı yoksa sadece hayatımın içinde mi? Yani bir konuyla ilgili mi? Genel.
Genel aslında. Ama daha spesifik önde olduğunuzu düşündüğünüz bir konu varsa belki çok
Genel olarak. Kesinlikle var. Hayal kurmak.
çok güzel.
Teşekkür ederim. Gerçekten hayal kurunca her şey okey benim için.
Hayatta bir sloganınız var mı?
Benim mi? Çok eskiden vardı, artık o da yok. Hit dediğine git diyorum diye bir sloganım var. <laughs> Çünkü herkesin hit dediğine ben git diyorum. Böyle çok havalıydı. Böyle hafif Demet Akalın vari gelmeye başlayınca bıraktım onu.
Şu an kullanmıyorsunuz.
Yok, kullanmıyorum. Hatta radyo programının sloganı yapmıştım onu. Çok eğleniyordum.
Asla yapmam dediğiniz bir şey var mı?
Hepsini yaptığım için söyleyebilirim. <laughs> Muhtemelen gene asla yapmam dedim. Ya genel olarak hayatıma bakarsak eğer asla ve asla ikiyüzlü biriyle hayatıma devam edemem ama eminim o da karşıma çıkacaktır.
Hı.
Teşekkür ediyorum kendisine şimdi. <laughs> Çünkü dediğim her şeyi yedim. <laughs>
Asla asla demeden devam ediyoruz o zaman.
Evet, etmeye çalışıyorum.
Etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Özünüzden kaybetmek istemediğiniz bir şey.
Ya özüm, kendim gibi olmak. Bunu çünkü yakalamak için çok çaba sarf ettim. Ben 16 yaşında radyo programı yapmaya başladım.
Hı.
Ve o süre zarfında kendim değildim. Bir başkası, yani Cansu'yu görüyordum ve Cansu gibi anlatıyordum. Kendim olmam çok zaman aldı ve bu çok kıymetli bir şeymiş.
Özünüzden kendinizi kaybetmek istememek çok güzel.
Kesinlikle. Yani kendim gibi olmaya devam edeceğim.
Herhangi bir kişinin favori insanı mısınız?
Oo, bence birçok kişinin favori insanıyım. Biraz havalı olacak belki ama.
<laughs>
<laughs> Evet ama hiçbiriyle sevişmedik. O. Yani. <laughs>
Peki neden favori insanısınız sizce o insanların?
Tam olarak da bu olduğu için radyo programından, dinleyicilerden ya da yaptığım programlardan evet bu konuda favorisi olduğunu biliyorum ama gerçek hayatta arkadaş olsak aynı şeyi düşünür mü orasını bilmiyorum.
Hı. Hı. Sizin favori insanınız var mı?
Benim o kadar çok var ki yani bir an değişiyor. Bir ara Ayşen Gruda'ya düşerdim, oradan çıkardım. İşte Türk sinemasından çıkıp işte yazarlara dönerdim.
Hı.
Yani çok örneklerim var. Şu an mesela bir anda mesela Sezen Aksu'yla konuşup hoşuna gidip favorin olur. 2 gün sonra sevmeyebilirim ben. Yani kimse kusura bakmasın.
<laughs> Aha, aha.
Çünkü bana da yapılan bu. Ama favori insan o anki duygunuz ve ortamınızla alakalı ya da toplumun duruşu ya da ülkenin haliyle.
Bence de. Bence de.
Evet.
Ben de öyle düşünüyorum. Yani benim de etkilendiğim dönemsel o anki duygum, ihtiyacım.
Evet, evet. Hı hı. Zaten favori böyle bir kelime.
Evet.
Fenomen ve şu anda çok zayıflatılmış bir kelimeye dönüştü ama favori tam olarak anlık bir şey.
Hı hı. Yalan söylemenin sizce uygun olduğu anlar var mı?
Var mesela arkadaşınız çok üzülebilir, sevişirken konu kapansın isteyebilirsiniz.
Hı. Hı hı.
Yani bunlar tatlı yalanlar.
Kesinlikle.
<laughs> Ortam çok karışmasın diye idare etmeye çalıştırdığınız yalanlar sonra çok kötü patlar ama o da var ama yalan bazen işe yarıyor.
Hı. Beyaz yalan söylersiniz.
Yalanın renkli olduğunu düşünmüyorum ama şunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Yalan aslında hepimizin gerçeğinin farklı olduğunu bize o kadar saçma bir şekilde gösteriyor ki biz seninle şimdi sevgiliyiz.
Hı hı. Hı hı.
Ayrılıyoruz.
Hı hı.
Gidiyoruz Esra'ya diyoruz ki biz ayrıldık. Esra soruyor, diyor ki Cansu Yasemin'den niye ayrıldın diyor.
Güzel.
Sen bambaşka bir şey anlatıyorsun, ben bambaşka bir şey anlatıyorum. İkimiz de yalan söylemiyoruz. Gerçeğimiz başka. İyi yalancıyım değil mi?
<laughs> Ben hak verdim, ikna oldum.
<laughs> Tabii üzüldün şu an değil mi?
Ayrıldığımıza bile üzüldüm gibi bir yerlere geldim şu an.
Okey tamam peki. Kıvanç geliyorum aşkım falan. <laughs>
Sık kullandığınız bir beyaz yalan var mı? Ya hepimiz hakikaten bazı şeyleri biliriz. Hani gibi.
Geliyorum. Ama öyle şey değil, öyle değil yani şey
Evden çıktım geliyorum. Olan geliyorum.
evet gibi. Bunu da bugün Dilan yaşadı. Evet.
<laughs> Benim de galiba en çok kullandığım.
<laughs> Bir de şey de var ya Cansu. Bu akşam lansmanımız var. Gelirim tabii. Ben kimseye gelmem demedim. Gidemiyorum sadece. Vaktimi şey yapamıyorum.
<laughs> Bir şey çakışıyor, iş çıkıyor.
Evet o anda ama gelirim. Yani gerçekten ilk duygum gelirim.
Yüzyıllar sonra sizden geriye ne kalmış olsun istiyorsunuz?
Bence bütün çaba da bu. Yazıp çizdiklerim, anlatmaya çalıştığım bu dijital platformları bırakıyoruz.
Hı hı.
Sonra yarın da YouTube'u kapasalar bilmem ne, Spotify'ı kapasalar mahvoluruz hep beraber. O da ayrı bir şey de. Bütün hikaye o. Yani bir şey bırakmak.
Böyle dönüp bakıyorum, o kadar çok yazılıp çizilmiş şey var ki. Yani sadece burada değil, yani dünyanın her yerinde.
<laughs>
Hani sonra çıkarıyorlar ya 500 bin yıl önce böyle bir yazıt çıkmıştı. Hey de hey hey, belki nasıl bir aşk hikayesi vardı ya da bir şey. Benden ne kalacağını bilmiyorum ama benim derdim birazcık özellikle kadın olarak tavır, özgürlük. Şu dünyada bizim en büyük sıkıntımız, biz insanlık, evet birbirimize çok zorbayız ama biz kadınlar biraz fazla zorbalık görüyoruz. O kısmı çözebilecek bir kalemim olursa, bir hikayem olursa ne mutlu bana.
Umarım daha az kadın empati kurar halde olur yüzyıllar sonra bu durumumuzda.
Evet.
Çok değerli olur.
İnşallah bizi anlamazlar. Ay ne saçma bir şey ya, bu ne ilkelmiş falan derler.
Evet.
Onu çok istiyorum.
Nasıl böyle bir dönem olmuş? Daha neler derler.
Evet, evet yani evet, evet, evet.
Size söylenmesinden nefret ettiğiniz bir şey.
Bana söylenmez. Aa, bu olmamış.
<laughs> Çok iyi. Benim de hoşuma gitmiyor.
Gerçekten çok samimiyim. Yani bu şekilde Celtics açıyorum, senaryoyu yazıyorum, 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 gönderiyorum. Diyorsun ki aylar olmamış da olabilir bu arada. Hemen 2-3 revize atıyor. Her şeyi o biliyor. Yemeğin en iyisini o yapıyor. Ama yapmıyor, yaptırıyor. Herkes Steve Jobs. Yani o hayır, hayır kelimesi beni o kadar çok yordu ki bence insanların gerçekten sanat, heves, bir şey üretmekle ilgili revize delisi insanlar yüzünden işleri çok kötü yerlere götürdüklerini düşünüyorum ve beni çok gıcık ediyor.
Bu duygu bende de var. Yani sebep belirtmeden sadece orada fikrini, tabii ki fikrini paylaşsın ama yani sırf evet revize vermiş olmak için bir şey söylendiğinde
Evet. Biri de benim imzam. <laughs> Evet, evet, evet. Ya bu şey bir de
değersiz hissettiriyor bana yani.
zaten aslında çok iyi bir mobbing değil mi? Değersiz hissettirmek. Her noktada, işte, aşkta, her yerde.
Adınızı hiç Google'ladınız mı?
Tabii ki ara ara bakıyorum.
En tuhaf gördüğünüz.
<laughs> Şaka yapıyorum.
<laughs> Olabilir, olabilir.
<laughs> Düşünsene.
Ara ara bakıyor olabilirsiniz.
İlk zamanlar bakıyordum, şeyden korkuyordum. Acaba yani kötü bir şey var mı? O duyguyu bilir misiniz bilmiyorum. Çünkü ben aslında nasıl tanınmış kişi oluyorum?
<laughs>
İşimle, sektördeki işimle oluyorum.
Hı hı. Tabii.
Sonra biraz daha tanınmaya başlıyorsunuz. Ben mesela yarım ünlüyüm. Ne demek bu? Kimsenin konuk gelmediği yere ben gidebiliyorum. Beni çağırıyorlar. Bu hayır, burası için geçerli değil bu. Hani bugün buraya İlber Ortaylı gelemedi de ben geldim gibi bir dünya yok. Ama bu şey gibi, yaptığım işle ilgili forum, yorum çok arıyorum. Çünkü radyo çok eski bir hikaye biliyorsunuz. Ne oluyor? İnsanlar ne konuşuyorlar ve konuşmadıklarını görünce ya da kötü konuştuklarını görünce demek ki dijital dünyanın içinde hikaye biraz daha farklıymış gibi.
Hı hı.
Kendimi çok arattığım oldu. Sonra da vazgeçtim.
Ne zaman vazgeçtiniz?
En son böyle çok kilo almıştım. <laughs> Çok kötü şeyler okuduğumda vazgeçtim. Yani sözlükler olsun, benzeri noktalar, çünkü çok düşürmeye başladı. Mesela en son YouTube'a koyduğum gösterimden bir bölüm.
Hı hı.
Altında safi kötü şeyler var. Çünkü ben kötü bir şey anlatıyorum. Ama anlattığım kötü şey tamamen bir hiciv.
Hı hı.
Aa, okey, anlaşılmadı. Mutlu muyum? Bayağı izlemişsiniz. Nedenini anlamadım.
Hı hı.
İzlediğiniz şeyi takip etmişsiniz ve nefret etmişsiniz. Kafam çok karışık. Ve ondan sonra bıraktım.
Eleştiri kültürümüz benim için sıkıntılı. Yani olumlu ve olumsuz fikir beyan ederken bir yol yöntem karmaşası yaşıyoruz bence ve hedefte olduğunuzda, görünür olduğunuzda yükü ağırdır, daha ağırdır diye düşünüyorum.
Evet. Hı hı. Doğru düşünüyorsun ama bu bazı meslekler var. Bütün dünyada böyle. Artık bunu bizim ülkede diye demeye gerek yok. Spor, herhangi bir dal, müzik, sanatın herhangi bir konusu.
Hı hı.
Yani göz önünde yaptığın herhangi bir iş. Artık her şey, ya etçi de olunca göz önünde oluyorsun artık.
Evet.
Yani dünyanın hikayesi değişti ya sosyal medya ile beraber.
<laughs> Hı hı.
Eleştiriyle ilgili tek derdim hayırla başlanan kelimeler. Bak, iki önceki soruya dönüyoruz tekrar. Bir şeye hayırla başlayamazsınız. Arkadaşlar başlayamazsınız. Bu nasıl olmuş? Hayır. Böyle bir şey yok. Bu ilişki nasıl? Hayır, hayır, hayırla başladığı için olumsuz olamaz. Çünkü benim hayatım bu. Hepimiz aynı olmak zorunda değiliz. Üzdüm mü sizi? İclal Aydın gibi mi konuştum?
Biraz üzüldüm.
Ne yaptım?
<laughs> O zaman biraz üzülebilirdim galiba.
<laughs> Okey, tamam.
Yok, öyle olmadı bence.
<laughs> O güzel yapıyor onu.
<laughs> Dünya üzerinde bulunduğunuz en saçma yer.
Hı hı. Benim mi?
Evet.
Bir tane video dönüyor biliyor musunuz? Keşke bulsanız böyle koysanız. Eski Kral TV kapandı. Orada mesela herkes böyle şey yapıyor. Teoman duruyor sadece. Benim öyle çok anım var. Böyleyim. Benim burada ne işim var? Show TV 2009 yılında bir tane program yapıyoruz. 3 kişiyiz. O programı da ben uydurup yazdığım bir program.
Hı hı.
Bir okey masası hikayesi. 4. aranıyor diye. Programın ilk konu Acun. Diğer iki arkadaşımız da yanımda. Ve orada ben gerçekten burada ne işim var diye düşündüm. Sonra biri zaten Ekşi Sözlüğe yazmış. O kadar belli ki orada niye olduğunu. <laughs> Yani <laughs> ve aa dedim, biri beni anlamış. Orası çok ilginçtir benim için mesela. Yaptığım meslek hayatımdaki en acayip. Burada benim ne işim var? İlginç bir işti. 3 bölüm sonra kalktı. Anladım.
<laughs> Güzelmiş.
<laughs> Evet.
Belki Teoman'ın bölümüyle birlikte Ekşi Sözlük yorumunda sizi de bulursak.
Bulursanız müthiş olur. Yani 4. aranıyor diyor, kaydettiler herhalde, öyle bir şeydi. Çünkü arıyordum kendimi. Evet.
<laughs> Güzelmiş.
İlginç, evet.
Saatlerce üzerine konuşabileceğiniz bir konu.
Her şey olabilir biliyor musun Cansu? Benim öyle çok spesifik takıntılı olduğum şeyler yok.
Hı hı.
Yani ben saatlerce seninle aşk da konuşabilirim.
Hı hı.
Okey. Ama farklı, yani aynı adamı değil ne olur. Yani o çok şişiriyor beni çünkü.
Ha, evet. <laughs> Hı hı.
<laughs> Bir kitabı da konuşabiliriz. Enine boyuna tartabiliriz. Çok heyecanlandım. Bir yemeği de konuşabiliriz. Saatlerle konuştuğum şeyin ama finalde bana yeni bir hikaye yaratması gerekiyor.
Hı.
O çok önemli. Yeni bir bakış açısı vermesi gerekiyor. Yoksa konunun Oradaki objenin, nesnenin hiçbir önemi yok.
Zaten size de saatlerce yani bir konu hakkında saatlerce konuşabileceğiniz zaten aşikar. Ama spesifik bir konu.
Teşekkür ederim. Ama burada boş boş konuşma. Geyik de boş boş konuşmayı da çok seviyorum gördüğünüz gibi. Yani <laughs> tamam.
<laughs> Estağfurullah. Yeryüzünde korumak istediğiniz bir alan.
Mekan anlamında mı yoksa şey mi, bir insani bir duygu mu?
Aslında hangisi öncelikliyse. Yani ben mesela alanı aslında fiziksel bir mekan olarak algılamıyorum artık.
Hı hı. Alan deyince ben çünkü artık hı hı.
Yani sahip çıkmak alan hep bunu bana çağrıştırıyor ama bu benim anladığım.
Anladım.
Belki de çok sevdiğiniz bir bahçe ya da ev ya da bir oda da vardır.
Ha, anladım. Aslında nesnel bakmamak lazım tabii ki. Valla dünya üzerinde dünyayı korumak gerekiyor aslında böyle bütün olarak baktığınızda dünya gelişen bir şey, bir çocuk gibi.
Hı hı.
Çocukları da koruyamıyoruz. Ya leş bir şeye doğru gidiyor iş. Ya, benim bir çocuğum yok ama birçok arkadaşım çocuğu var, yeğenlerim var. Ve bakıyorum dünyanın kendisiyle aynı ilerleyişte. Biz de onlarla ve hatırlamıyoruz.
Hı hı.
Silmişiz hafızayı. Arkadaşlar bir şey oluyor 12 yaşında, 13 yaşında galiba biz o sistemi siliyoruz. Normal genel toplum hikayesine dönüşmeye başlıyor. Korumamız gereken şey aslında o kısım. Hani diyorlar saf çocuk diyor. Hayır. Merak, öğrenme, iyi niyet. Çocuğun zorba olması bile inanın bana bütün sistemin içinde dahil olmasıyla alakalı bir konu. Bunu korumak lazım.
Ben de üzerine bunu düşündüğümde dünyanın şu anki halinden fiziksel olarak korumamız gereken çok fazla alan var kısmına çok katılıyorum ve onu anlıyorum ama alan olarak düşündüğümde bu çocukluk kavramıyla birlikte koruyabileceklerimizi düşünmemiştim.
Evet, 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 evet. Hı hı. Çünkü her şey değişecekmiş gibi geliyor. Yani her sabah bir çiçeği sulayamazsınız ama zamanı vardır.
Hı hı.
O zamanları iyi bölmek lazım. Bizde eğitim de bir garip. Yani bizde dedim gene ülkeden bahsetmiyorum.
Evet, insanlık olarak bir sıkıntımız.
Bütün dünyada evet neye dair eğitildiğimize dair bir fikrim yok. Herkes garip bir asker gibi. Yani o hikayenin peşinde gidiyor ve olan hep çocuklar oluyor.
Hep gözümün önüne şey geliyor eğitimle ilgili konuşurken bu ara çok sabit karikatürler vardır ya, farklı şekildeki çocuklar hep bir şekilde yontulur ve aynı şekilde çıkar.
Hı hı. Evet. Hı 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 hı. Evet, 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 evet.
Evet, bu beni de üzüyor.
Evet.
Yani sadece bizim ülkemizin sorunu olmadığını görmek de üzüyor.
Bu genel bir sorun. Yani eskiden de artık bizde böyle demek zaten genel bizde mesela yayıncılıkta ilk şeyi öğretmişlerdi yıllar yıllar evvel.
Hı hı.
Genelleme yapmayın.
Hı.
Mesela bireysel kavramlar henüz bu kadar popüler ya da çok aşikar bir şekilde konuşulan şeylerde genelleme aslında genel anlamda zaten tehlikeli bir şey.
Hı.
Çünkü ben onun içine dahil olmak istemiyorum.
Gelecekten tek bir bilgi alacak olsanız ne olsun isterdiniz?
Hı hı. <laughs> Bu herif hala burada duracak mı?
<laughs> Çok iyi.
Artık onu siz hangi herif olduğuna, hayatınızın aşkı mıdır? Karar verin. Ben ortaya attım.
Hayatımızın aşkıdır belki de.
<laughs>
Bunu ben de merak ediyorum.
<laughs> Kimse sonsuza dek bir yerde kalamaz. Bunu da gelecek nesil yakalarsa izlesin. <laughs>
Daha önce keşke bilseydim dediğiniz, yani bugünümden önce şunu biliyor olsaydım benim için daha farklı olur dediğiniz bir şey var mı?
Daha önce bilseydim, ya benim yabancı dille ilgili sıkıntım var. Çünkü şu algı odak sorunum olduğu için bir de Türkçeyi çok seviyorum.
Hı.
Diyeceksin bu bir bahane olamaz.
<laughs>
Ama daha önce mesela bir Fransızcayı böyle ölümüne bilmek isterdim.
Hı.
Çünkü çok fazla kaynak okuma şansınız tabii ki İngilizce daha da büyük bir şey ama Fransızca ile ilgili başka bir dünyam var.
Hı hı.
Öğrenemiyorum ama dinlemesi çok hoşuma <laughs> gidiyor. Duyması, kelime öğrenmesi çok zor değil.
Çok zor değil.
Evet.
Yani dille ilgili benim de galiba ya hani gerçekten
Yetenekli değilim bu konuda. Israrcıyım ama olmuyor.
ben de öyleyim.
<laughs> Evet. Hı hı.
Yani Allah'tan İngilizceyi zamanında biraz oturtmuşum ama şimdi Almanca öğrenmeye çalıştığımda, İspanyolca öğrenmeye çalıştığımda
Aa, İngilizce Almanca yakın ama evet gramer olarak.
hiç bana hiç çok uzak. <laughs> Yani Almanca çok uzak.
<laughs>
Ama şeyi fark ettim. Yani sonuçta farklı şekilde düşünmeyi öğrenmek zorunda kalıyorsunuz.
Hı hı.
Ya geçenlerde arkadaşımla konuşurken aslında Türkçenin bedenle ilişkisi üzerine konuşuyorduk ve şeyi fark ettik. Yani kolum kırıldıyla kolumu kırdım arasında çok büyük fark var aslında ve biz genel olarak kolum kırıldı diyoruz.
Tabii ki var evet. Hı hı.
Sanki kendi kendine olan bir şeymiş gibi genelde.
Biz hiçbir şey üzerimize alınmıyoruz ki. Bak genelleme yaptım.
<laughs> Bunları konuşurken Almanca'nın zorluğundan bahsettim ve sonra bunları konuştuk.
<laughs> Evet. Valla Cansu duygunu nota da öyle bir şey.
Fransızca da o yüzden ilgimi o yüzden şey yapıyor.
Ben mesela dilde iyi olmayabilirim ama hemen müzikle ilgili nota kısmında çok iyiyim.
Hı hı. Hmm.
Yani iyiyim derken kendimi övüyor değil mi? Notada çok iyiyimdir.
<laughs> Harikayım.
Teşekkürler, ekleyin benim. <laughs> Nota öğrendiğimde ilk solfej dersleri aldığımda ve piyanoya başladığımda evet dedim ya, hani beynim başka düşünüyormuş gibi onu da hayal ediyorum. O kadar güzel bir şey ki bir şey öğrenmek.
İnternet erişimin kesilse
Hı hı.
en çok eksikliğini hissedeceğiniz şey.
Instagram story atamıyorum. Sonra da orada kimlerin baktığına bakamıyorum. O beni mahvediyor.
<laughs>
<laughs> Kabul edin, hepimiz flört ediyoruz.
Kesinlikle.
Lütfen hayatımıza birileri girip çıkıyor.
Hı hı.
Hayat merak unsuru. Her şey kültür sanat değil arkadaşlar, dedikodu en büyük meraktır ama insanın kendi dedikodusu daha da büyük bir merak içerir.
Kesinlikle.
Beni oradan almayın ne olur, orası iyi. Hatta buradan bütün sosyal medya üreticilerine, app uygulayıcılarına neden son takip edileni göremiyoruz diye sormak istiyorum.
Bu soruyu ilgili insanlara ben de yöneltmek istiyorum.
Müthiş. Bakın bu ada, bir adada benimle kalmak istersiniz işte. <laughs> Bunları konuşuyorduk.
Yaşadığınızı hissettiğiniz en son an.
En son Göcek'te böyle suya atladım. O kadar soğuktu ki su. Göcek suyunun soğuk olması için mevsimin biraz daha geriye gitmesi gerekiyor.
Hı hı.
İleri gittikçe ısınıyor çünkü.
Hayatta bazı kararlar almam gerekiyordu. Ve çok sıkışmış hissediyordum kendimi. Atladım ve evet yani bu kadar. Ve o kadar rahatladım ki ben zaten suda olmayı çok seviyorum.
Ben de.
Kaptanım da aynı zamanda.
Gerçekten mi?
Evet, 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 evet.
<laughs>
Ve evlendirebilirim sizi isterseniz suda.
Ben bunu not alacağım.
<laughs> Lütfen çağırın beni. Suyla çok büyük bir bağım var. Orada dedim ki hayat yani okey ve biz şöyle bir ülkede yaşıyoruz ve bu suyu niye bu kadar az yaşıyoruz onu da çok merak ediyorum. Hepimizin küçük kayıkları olması lazım. Bir yerlere gidip gelmemiz gerekiyor. Bu da üzücü bir konu. Niye böyle bir yine sosyal mesajım var ya.
Kesinlikle. <laughs>
Hı.
Güzel. Sosyal mesajlarımızın olması beni mutlu ediyor.
Evet, okey. Teşekkür.
İcat olduğuna en çok sevindiğiniz şey?
Muhtemelen <laughs> çok çok.
<laughs>
Arkadaşlar yani kızmayın bana. Birçok şey önemli. İnternet falan. Bence hepsini unutun. Yani robot süpürge çok iyi bir şey değil mi?
Kesinlikle.
Ya böyle bir şey olamaz ya. Evdeyim ve çat yani inanılmaz.
Bence de.
Evde yokken de.
İşte hayır yani evdeyim ya buradayım ve çat ve kedim ve köpeğim var ve of o kadar iyi geldi ki. Bakın dünyada tek bir sıkıntı var. Yani bu icat konusunda.
Hı hı.
Ve ben herkes uçan araba bekliyor. Yıl 2023 olacak, 4 olacak, uçan.
Hı hı.
Arkadaşım hala ütü yapıyoruz. Kimse kimseyi şey yapmasın. O ütüyü bir kaldırın, ben her şeye inanacağım. O yüzden robot süpürge benim için çok kıymetli şu anda. Çünkü ütüye doğru gidiyor. Ütü yok olacak. Ütü bitsin.
Ütü bitsin, ütü bitsin de yine.
Evet. Bir dolap yapın, buhar versin oradan. Bir şey ben düşüneceğim bunu. Benim işim değil bu. Ya argeciyim yani, neyim yani?
Ütüye katılıyorum. Yavaş yavaş biraz daha günlük kullanımda ütüye ihtiyaç duymaya kumaş diye.
Ben hiçbir şey ütülemiyorum. Ütüm de yok evde. Teşekkür ederim.
Evet, benim de yok.
<laughs> Şey, ütü sponsorlarımız belki vardır.
<laughs>
<laughs>
İlgililere evet.
İlgililer evet.
İcat etmiş olmak istediğiniz bir şey var mı?
Aa, interneti ben icat etmek isterdim ama hiçbir işime yaramazdı. Bir tane şey hikayesi bilir misiniz? Volvo hikayesi. Emniyet kemeri.
Emniyet kemeri.
Hepimizin bildiği bir şeydi.
Ama dinlemek isteriz.
Yok çok hepimizin bildiği dediğim işte yıllar yıllar evvel böyle bir şey oluyor. Çocuğuna mı oluyor bir şey bir şey bunu icat ediyor.
Hı hı.
Sonra bu patenti free yani açık bir icat olarak yani herkese kullanabilirsiniz diyor.
Hı hı.
Bütün araçlardaki hikaye bu. Bu abi çok kıymetli bir abi ya da bu abla kimse artık.
Hı hı.
Benim yapacağım icatta çok faydalı bir şey olması gerekiyor. Yoksa vibratör de icat edebilirdim yani.
O da çok faydalı.
Yani faydalı evet. Cansu için vibratör reklamlarınızı bekliyorum.
<laughs>
<laughs> Benim bir sorun yok.
Ben linkin altına yapabiliyorsam.
<laughs> Hayır ne komik biliyor musun? Şimdi yukarı kaydır dediklerinde reklamda.
Hı hı. Hı hı.
İlginç.
<laughs> Ne sıklıkla hayal kurarsınız?
Ben bayağı sıklıkla ama benimki nasıl bir hayal kurma sistemi biliyor musun? Yani böyle oturup evet şimdi o çocuk beni arasın, o kızla böyle bir şey yapayım değil.
Hı hı.
Ben kurgulu hayaldeyim. Yani konulu seviyorum. Yani <laughs> yazacağım bir şeyi çok hayal ediyorum.
Hı hı.
Ya da işte bir skeç çıkarmam gerekiyor ya da bir punchline hazırlamam gerekiyor. Onu kafamda yaşıyorum ben. Ya o şakayı yaşıyorum, o dramatik şeyi yaşıyorum. O şeydir mesela bir şurada bir kahve içeyim, şurada durayım ve onu kafamda çekiyorum, çekiyorum.
Hı hı.
Bunu hepimiz muhtemelen yapıyoruz. Bir şarkı dinleyip kafanıza klip çekmek gibi.
Hı, aynen.
Bunu çok sıklıkla yapıyorum. Eğer bir konum özel, majör bir konum varsa hatta.
Hı hı.
Çok daha boş boş bakmıştım. Çok hayata böyle. Efe ne falan. <laughs> Öyle yani.
Çok teşekkür ederiz konuğumuz olduğunuz için.
Vallahi çok güzel bir adaydı bu.
Çok sevindik.
Teşekkürler.
Ada sakin olduğunuz için bu hafta.
Ay harika. Sakin miydim? Okey.
Sakindiniz.
Yani çünkü sakin kelimesi de ilginç değil mi? Hem bir yerde var olup...
Evet.
Okey tamam, girmeyelim bu konuya, tamam. <laughs> Yani değil mi?
Yo, aslında bence bu çok çok güzeldi. Bence çok güzel.
Yani evet. Yani hem bir yerin sakin olup sakin kalamamak.
Yani bir yerde ikamet eden insanlar niye sakin denmiş acaba? Hiç bunun üstüne düşünmemiştim.
Sonra sakiye bağlayabiliriz kelime kökeni oraya geliyor. Bilmiyorum, biz seninle adada oturup içelim bence. Okey anlaştık.
Olur, olur.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Sağ ol.
Önümüzdeki haftalarda yeni konuklarla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.